Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı.
İçimden geldi.
En güzel evlilik yıl dönümü.
Sensiz olmaz.
D-Smart Go'da görebileceklerinizin tek sınırı hayal gücünüzdür. Farklı türlerin hayranlık uyandırıcı dengesi. Dünyanın her yerinden çeşit çeşit serüvenler, yeni ufuklar, eşsiz deneyimler. Doğanın akıl almaz gücü. Çok uzak sandığınız mesafeleri kaldırıyoruz. D-Smart Go'yla nefes kesen belgeseller istediğiniz zaman, istediğiniz yerde sizinle. D-Smart Go. Belgesel deyince o.
Siz bana baya baya kocama asılacağınızı söylüyorsunuz. Bunca yıldır sahip olduğum şeyleri istiyorsunuz.
Çok korkuyorsun değil mi? Böyle tir tir titriyorsun. Ziya senin yaptığını öğrenirse seni siler. Senin yalan üzerine kurduğun o mutluluk balonu var ya, ben onu patlatacağım. Sen benim hayatımı çaldın ya, ben de senin hayatını zindana çevireceğim.
Yaşanmış bir hikayeden uyarlanan Veda Mektubu yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.
Bin Türk Lirası taşınma yardımı yapılacaktır. Başvurular E-Devlet Afetzede Barınma Desteği sayfası üzerinden yapılmaktadır.
Türkiye Yüzyılı vizyonu çerçevesinde bütüncül sağlık hizmeti anlayışıyla deneyimli sağlık personelimiz, ileri sağlık teknolojilerimiz, kaliteli hizmetlerimiz ve güçlü dijital platformlarımızla Health Türkiye markasıyla tüm dünyaya sağlık hizmeti sunmaya hazırız. Türkiye'nin uluslararası sağlık hizmetlerinin resmi platformu Health Türkiye, sağlığın kalbi.
Tarım arazileri devir işlemlerinde hissedarlara büyük kolaylık. Aynı parseldeki hissedarların paylarını diğer hissedarlara devretmesi artık masrafsız. yirmi dekarın altındaki hisselerinizi diğer hissedara devredin, tapu harcı, damga vergisi ve döner sermaye ücreti ödemeyin. Ekilmeyen toprağımız kalmasın, hem sen kazan hem ülkemiz kazansın.
Lamar Porselen Mutfak Tezgahları sunar.